Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizinle birlikte Kütahya'nın Simav ilçesini çekiyoruz. O halde videomuza geçelim.
Fıtı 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 fıtı.
Arkadaşlar şu anda Simav Kent Müzesi'ndeyiz. Burada Tahir Bey ile beraberiz.
Merhaba arkadaşlar, öncelikle hoş geldiniz. Ben de şöyle bir şov mov yapayım mı böyle müzeden eski eşyalar falan atayım mı?
Tabii efendim.
Atmayayım gerçekten. Ben Simav Belediye Kent Müzesi sorumlu tarihçisi Tahir Tomata. Şu anda gezmek üzere olduğumuz bina Simav eğitim tarihi ve Simav sosyolojik ve kültürel tarihi açısından önemli bir yere sahip Osman Bey Kent Müzesi'dir. Osman Bey Kent Müzesi evveliyatında okul olarak düşünülmüş. Dönemin kaymakamı Karacavit Bey tarafından 1924'te Gazi Okulları projesi çerçevesinde yapımına karar verilmiş. Bu müzemiz 2009 tarihine kadar okul olarak devam etmiş. 2009'dan 2018 tarihine kadar ise belediyemizin düzenlemesiyle amatör müze olarak devam etmiş. 2018 31 Ekim tarihi itibariyle profesyonel müze olarak Simav Kültür Tarihi ve Kültür Hizmetleri Birimi içerisinde hizmete devam etmektedir. İçeride birçok Simav'la ilgili envanter bizde saklıdır.
Evet arkadaşlar, Simav Kent Müzemiz bu şekildeydi. Eğer daha detaylı bir şekilde videomuzun gelmesini istiyorsanız sizlere daha sonrasında detaylı bir şekilde müzemizi tanıtabilirim. O halde bir sonraki yerimize geçelim.
Merhaba abi, kolay gelsin.
Merhaba.
Pazarınız nasıl geçiyor abi?
Pazarımız güzel. Gölcük'e pikniğe geldi ailecek. Güzel geçiyor şöyle.
Ne güzel abi. Gölcüğü nasıl buldunuz peki? Güzel.
Gölcük güzel. Güzel. Hatta tertemiz, yeşillik güzel.
Başka söylemek istediğiniz bir şey var mı abi?
Şu anda başladım. İyi şöyle iyiyiz. Rahatımız iyi. Sıkıntımız yok.
Tamam abi, teşekkür ederiz.
Teşekkür ederiz.
Kolay gelsin. Bak şu oltacı abiyle biraz konuşalım. Merhaba abi, kolay gelsin.
Sağ ol gülüm.
Niye mi geldiniz abi?
Pikniğe geldik.
Nereden geldiniz?
Simavlıyız.
Simavlısınız.
Simavlıyız.
Gölcüğü nasıl buldunuz?
Gölcüğü her zamanki gibi iyi bulduk. Arkadaşlar merhaba.
Olayın ciddiyetini kavra lan. Sana bir tane çakarım.
Biz Simavlıyız abi. Simav tanıtımı yapıyorum.
He.
Gölcük'ü de tanıtayım dedim, geldik.
İyi yapmışsınız. Biz de Simavlıyız.
Balık tutuyorsunuz.
Gördüğünüz gibi evet, bu güzel manzaranın tadını çıkartıyoruz da daha yeni geldik biz de.
Yakaladınız mı abi hiç?
Henüz daha bir şey yok.
İyi abi. İnşallah yakalarsın abi.
Yakalayamadık. İnşallah nasip de varsa olur.
Kolay gelsin abi.
Sağ olun.
Teşekkür ederiz. Her hafta sonu geliyor musunuz?
Teşekkürler.
Aşağı yukarı her hafta sonu buradayız.
Balık tuttunuz mu hiç?
Tutuyorum, benim mesleğim de zaten balıkçıyım.
Mesleğiniz.
Hobim de balıkçılık.
İyi, güzel abi.
Böyle Simav'da merkezde balıkçı esnafıyım, dükkanım var.
Varsa <laughs> bakalım.
Balıkçılık yapıyorum. Onun haricinde hafta sonları burada çoluk çocuk geliyoruz. Pikniğimizi yapıyoruz. Gelişiyor, güzelleşiyor.
Gölcüğü nasıl buldunuz peki?
Gölcük harika. Gitgide de gelişiyor, güzelleşiyor. Belediye başkanımız elinden gelen yatırımı, gayreti gösteriyor bu konuyla ilgili.
Evet.
Biz o kendi şahsım adına konuşuyorum. Ben çok memnunum. Ailem.
Ben de memnunum abi. Başkanımız bayağı güzel şeyler yapıyor Simav için.
Ya maşallah maşallah. Allah bozmasın, güç kuvvet versin.
Amin.
Kolay işler değil bunlar.
İnşallah daha güzel şeyler olur Simav'ımız için.
İnşallah inşallah.
Oldu abi, teşekkür ederiz.
Eyvallah.
Merhabalar, ben Simav'dan Tatlıcı Ramazan'ın eşiyim. Gölcük'te sizlere hizmet vermekteyiz. Özel günlerinizde lokma, tulumba tatlısı, halka tatlı, dondurmalarımız mevcuttur. Bize ulaşabilirsiniz. Cep telefonumuz 0544 966 0001. Sizler için hizmet vermekteyiz. Her zaman bekleriz. Pamuk şekerlerimiz de vardır. Özel günlerinizde bizi tercih edebilirsiniz. Teşekkür ederim. Kolay gelsin.
Her pazar burada mısınız abla?
Evet, buradayım her pazar.
Her pazar.
Evet.